Peki, elli ikinci sayfada bir başlık. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü olduğuna inanmayanın Allah'a da imanı yoktur. Başlık. Nasıl başlık? Bir adam Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü olduğuna inanmıyorsa bu Allah'a inanmış olabiliyor mu? He? Hayır diyorsunuz ama dur şimdi bak burada ne yaptık? Delil var mı? Var. Hemen buraya hadis yazdık. Peki. Hadisin kaynağı ne? Buhari. Hadi bakalım şimdi. Buhari'de hadis. Ne diyor biliyor musun? Dikkat et. Resulullah'a geldiler bir heyet. Dediler ki Ya Resulallah, Mekke müşrikleri yollarımızı kesiyor. Haram ayda harp duruyor. Biz sana gelebiliyoruz. Haram ayın dışında gelemiyoruz. Biz şimdi gideceğiz kabilemize. Bize bir şeyler öğret. Devamlı gelip gidemiyoruz. Eşkıyalar, yol kesenler var. Kureyş müşrikleri o zaman talan yapıyorlar. Bize bir şey söyle de biz de onu gidelim anlatalım. Böylece hep cennete girelim. Ama cennete girmek için ne lazımsa söyle bize. Geldiler. Efendimiz onlara buyurdu ki size dört şey emrediyor. Bu dört şey burada yazıyor, uzun gitmeyelim. Birincisi buyurdu ki bir olan Allah'a inanacaksınız. Şimdi dikkat. Buraya dikkat. Soruyor. Etedrûne mel iman billâhi vahdehu. Bir olan Allah'a inanmanın ne olduğunu anladınız mı diyor. Diyorlar ki Allah ve Resulü alem. Allah Resulü bilir, biz ne biliriz? Cevap: Şehadetü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Allah'tan başka hiçbir tapınılacak ilah olmadığına şahitlik edeceksiniz ya. Aynı bunun gibi Muhammed'in de Allah'ın elçisi olduğuna şahitlik edeceksiniz. Bu diyor bir olan Allah'a inanmak budur. Yani bir olan Allah'a inanmak için izahı neymiş? Tarifi, açılımı neymiş? Kelime-i şehadet. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu hadise göre Muhammed'in Resulullah olduğuna şahitlik etmeyenin bir olan Allah'a imanı var mı? Buhari bu ya. Sen de bana bir delil getir, Muhammed Resulullah demeden oluyor diye. Getir ya. Bu kadar olur mu ya? Milletin dinini oyuncağa mı aldınız? Hocalar olmuşlar, köşe yazarı olmuşlar, millete fetva veriyorlar. Bütün millet.